Evet arkadaşlar.
Evet.
Ziya hocamın yanındayız yine.
Kadem hocam. Bu arı kendi arımdan bölme.
Evet.
Güzel bir ırkı var.
Irkı ne bunun?
Bununki Kafkas kırması. Şöyle bir bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar. Ocak ayının 13'ü mü bugün? Evet, Ocak ayının 13'ünde kapalı yavru. <laughs> Evet, Kafkas'ın özelliği biraz sert olur arkadaşlar. Ama maşallah.
Yavru durumu var. Günlük var.
Bu arı güzel bir arı.
Kapalı var.
Stoğu güzel.
Stoğu var. Mevcudu da iyi.
Maşallah.
Bu mevcudu artmış bunun.
İyi.
Yavruyu kesmediği için arı.
Arkadaşlar şaşırmayın. Burada şimdi sizinkiler gibi başka bölgeler gibi 10 çerçeve arı olmaz. Kafkas arısı 5 çerçeve, 6 çerçeve, 4 çerçeve. Normalde kendisini böyle o seviyelere düşürür.
Bunlar bölme arı zaten.
Evet. Bunlar dediği gibi arkadaşın bölme arı, bölme arı. Hadi hayırlısı olsun bakalım.